Salatı
Aa,
Benim gelinim de
söyledim.
o ne?
yapıyor, çiçekler
Evet.
Bu şuba
yapıyor,
Şuba salatası.
Aa, şuba
salatası.
şeyler yapıyor.
salatası. Ay ne güzel.
Evet. Değişik bir salata.
İçerine. Bunun içine bizde patates
Evet.
Pancar,
gider, pancar
Evet.
patates, havuç.
gider, havuç gider,
Havuç, tavuk
Evet.
yumurta gider, tavuk göğsü
göğsü, yumurta.
Evet.
gider. Mayonezle kat kat tuzlarız.
Oo, çok güzel görünüyor. Hadi getir bakalım.
Şimdi paklava gibi kesip sunarız bunu.
Servis et de yiyelim.
Tamam.
Tamam mı?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şimdi yeterince gösterişli ve büyük bir çiçeğiniz var. Çok güzel yaz çiçekleri de var içinde.
Evet. Aynen. Bu kuru çiçekler çok.
Fakat şu kuru çiçeklere ne gerek var?
Evet.
Toz.
Canlısı güzeli. O fazla olmuş.
Olabilir. Tamam.
O bir fazla olmuş.
Olabilir. Olabilir.
Benim gözüme bir tek o battı. Onun dışında gümüş bak tabaklar, gümüş Amerikan servisleri, suplalar, gümüş mumluklar, gümüş ekmek tepsisi uyumlu,
Evet.
Evet, uyumlu.
bardaklığıyla da uyumlu. Runner'ı da güzel, griye gri.
Benim masam hiç sade olduğunu düşünmüyorum. Masamın gayet şık olduğunu, hatta şıklıktan da öte çok şık olduğunu düşünüyorum. Kuru çiçekleri görsellik için. Kuru çiçek de bıraktım görsellik için de. Yani kendi evim olsa kullanırım da masa büyük olduğu için, onu da kullandım ki zaten hep ben bu verilişi hep izlediğim için.
Pişmanlık beni üzdü.
Diğer gelinlere pişmanlık.
Şimdi diyorsun ki diğer gelinlere haksız o. Diğer gelinlerin menüsünü görmedin ki. Ya daha kötü çıkarsa ne olacak?
Kötü çıkarsa hak ettiği gibi o puanı vereceğim.
O zaman ne yapacaksın? O zaman 10 vermediğiyle mi pişman olacaksın?
Hayır canım, ne alakası var?
Bak 3 tane daha gelin var.
Evet.
Biz ikinci sırada yarıştık.
Evet.
Onların menüsü daha kötü olursa hem yetiştiremese ne yapacaksın?
Ama yani lütfen 9-10'lukta masa değil.
O 9'u bugün buraya verecek.
O sizin gelinin sonunda sunduğu şey var ya, tatlı tatlı dedi. O var ya benim o var ya gelin onu böyle elinde konuşa konuşa yapar atar.
Aa, onu mu beğenmedin? Sen öyle zannet, onun tarifini bilmiyorsun arkadaşım sen.
Şimdi ben ondan her gün çayını içiyorum zaten iş yerinde.
Sen onun, hayır, sen onun tarifi, onu tutturmak önemli.
Niye tarifini bilmiyorum?
Bu şuba salatımız. Pasta dilimi gibi yaptık. Ayten Hanım'ın verdiği 8 puan diyen kayınvalidelere bayağı haksızlık olduğunu düşünüyorum. Bu arada içli köftelerimi de servis yapıyorum. İnşallah beğenirler kayınvalideler. Bir de o 8 puana geldiğinde dün yani ikinci gün olduğu halde nasıl emin oldu ki haftanın en iyi gelini olduğunu. Zaten bunlar 8 puandan artık vermezler de. En yüksek puanları 8 bunların.
Neval Hanım'ın gelini de tatlı yaptı ya, donduramamıştı bile kızcağız böyle. Hakikaten ben iyi vermek isterdim onu, umutlandırmak için.
Cansu onu mükemmel yapıyor bak. Ama burada zaman kısıtlı.
Ama
İnan yedi.
Bizim yediğimiz mükemmel değildi ama.
anlıyorum, doğrudur.
Tamam.
Ama şimdi benim
İşte o da o bizi
Bak çocuğun
tatlıma laf atınca
ilgilendiren kısmı o.
şansından
ben onu korumak
Bak gene çocuk dediniz.
çocuğunun.
zorundayım.
Bak gene çocuk
Gelin.
O tatlıyı da
diyorsunuz.
Evet.
tutturmak çok zordu.
Gelinin.
Bak sizin bu içli köfte var ya.
Evet.
Bunu ne yaptık, ne yedik, ne gördük.
Evet.
Aha içli köfte.
Ama bak şimdi içli köfte de.
Da.
Yani sonuçta dün sen gelin böyle ufak yumurta boyda bir içli köfte yapmıştı.
Ama o tercih meselesi, ya büyük yaparsın ya küçük yaparsın. O şeklini yapmış mı, içini yapmış mı?
Yani ama normalde içli köfte biraz büyük olur yani sonuçta. Yani bu
Yani şeyi mi, ebatını mı tartışıyoruz, lezzeti mi tartışıyoruz?
yani onu zaten bu içli köfteni
Zaten yarısını yedin. Yarısını yedin.
ya ben fikrimi herhalde anlatamam. Demek istiyorum ki yani hepsi emek istiyor. Büyük yapmak için
Tabii.
Benim gelin de emek harcadı.
yani ufağı böyle böyle yapıp bükebilirsin ama bunu 3 saat salatalıkla vur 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 ki
Bak bu hanımın gelini de emek harcadı ama uymamış, yapılmamış. İsterdim iyi bir not ver. Yavrum ne kadar büyük veriyorsun.
Ama emek vermiş mi?
Vermiş ama olmamış, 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 olmamış.
Emek vermiş, koşuşturmuş mu? Önünüze sunmuş.
Herkes emek veriyor, olmuyor ama. Yani hiç olmamış, şekil olarak olmamış, lezzet olarak olmamış.
Sizin çorbanız da hiç olmamıştı mesela. Ben mesela lokumunu beğendiğim için o üçü lokuma verdim. Gerçekten
Yok, siz bana olan kızgınlığınıza verdiniz.
Hep böyle çatalla karıştı.
kızgın değilim.
En az 5 verebilirdiniz.
Ben mi?
Evet.
Yok. Bence Gül Hanım puanları topladı topladı cebine koydu. Gerçekten puanları düşük verecek. Neden? Kendi gelini kazansın diye.
Evet, şov ne salatasıydı?
Şuba.
Şuba salatası.
Bu da tuzsuz olmuş.
Şuba mı?
Zaten bunun içinde pırasa, pancar var ya. Pancar tatlı. O yüzden pancar onu fazla tuz yaptığın zaman şirinle tuzlu karışır, onun tadı olmaz. Bunun özelliği pancar şirin ya. O yüzden şey yapmaz. Tuz ne kadar tuz koysan gider yani ona.
Bu arada tavuğum ne halde? Tavuğumu çıkartayım ya, unuttum tavuğumu. Tam olmuş. İçecekleri götüreyim. Biraz da yorumları dinleyeyim. Bunları böyle bir çevireyim. Güzel olmuş. Ellerime sağlık. Yesinler, görsünler. Güzelce çalkalayalım. Bir de ona konuşmasınlar ki ayran çalkalanmamış.
Biraz tuzlu olmuş içi.
Evet.
Tuzlu.
Bu da bizim tavuk salatamıza benzettiğim isim olarak değişik. Tavukla yapıyoruz biz bunu. Sade pancar koymuyoruz. Bu pancar koymuş.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Tuzlu derken siz o kadar tuzlu atmadınız ki yemeklere, yadırgadınız herhalde.
Ama salata güzel.
Tuzu, bunun tuzu asla
Bana hiç tuzlu gelmedi içli köfte.
Şimdi ben biraz susuz yiyorum.
tuzlu değil. Hiç kabul etmiyorum var ya. Bunun asla tuzu yok. Sadece tuz
Tuzlu diye hanımefendi içli köftenin.
Biraz bana tuzlu geldi. Bana tuzlu geldi.
alakası yok. Yok. Çünkü sen tuz yemiyorsun o yüzden.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Yok, tuz yiyorum ben.
İçli köfte tuzlu değil.
Ölçülü.
Evet.
Sadece dışını çok kızartmış.
Evet, kurumuş.
Evet. Kurumuş.
Şeyi, bulguru tamamen kurumuş.
Dışı çok kuru.
Zor kesiliyor.
Evet.
Ya
Ama içinin tadı
Ama o elini vurduğun zaman dağılır zaten baksana.
ben de az
tuzundan hep kıymayı güzel kavurmuşsun. Yani ona bir şey diyemeyeceğim. Ama çok da güzel olmamış be yavrum.
yani biraz <laughs> yani ben onu ilk yaptığıma versek yani böyle nasıl söyleyeyim ben onu
Ama çok güzel olmuş. 2 gündür yiyorum zaten.
Benim bir de ikinci yapmıştı. Evde yaptık yapabiliyor
Allah için bak.
o yok yok
Bak hanımlar sizden bir şey soracağım.
muyum diye. Bir de
sizin gelinleriniz Türksünüz.
Gene diyorum Allah için.
Sizin milli yemeğiniz o.
2 gündür yiyorsunuz da içli köfte.
yok biz ama yöre yemeği.
Hangisi iyi? Allah için söyleyeceksin. Sonuçta bugün burada konuşuyoruz ama yarın öbür gün yani sonuçta yaptığımız şeylerle konuştuğumuz sözlerle utanmayalım. 2 gün bundan 2 gündür yiyorsunuz. Hangi köfte iyi?
Bardağını alıp.
Doğrusunu söyleyin. Allah için dedim.
Soralım. Zaten cuma günü de en iyi içli köfteyi seçeceğiz.
Yani.
Ha, söyleyin şimdi.
Pazartesi günü Neval Hanım'ın gelini yaptı. Eller kalktı. Gül Hanım hanımın gelini dün pişirdi.
Doğrusunu söyleyin ama.
Onun kimi bu mu?
Ha.
Yani doğrusunu söyleyin Allah için.
Tek tek söyleyin. Madem soruyor zaten
Gül Hanım'ın gelininin dışı daha yumuşaktı.
Bardağınızı alabilir miyim?
Evet. Daha güzeldi, evet.
Bunun daha sert.
bütün olarak değerlendirmeniz lazım.
Bardağınızı alabilir miyim?
Lezzet olarak lezzete bakın bakalım.
Bütün olarak
Hangisi daha size içli köfte gibi geldi? Hangisi daha içli köftenin hakkını vermiş, karşılığını bulmuş? İçli köfte gibi gibi gelen hangisi? Tam bir içli köfte.
Görünüş olarak ben de söyle.
Tat, lezzet tabii ki dışı da önemli.
Görünüş olarak
İçeriden
Evet.
bizimkiydi.
Yok, sizinki yumurtaydı, içli
Böyle bir şekilde,
bakar
köfte
böyle bir şekil
mısınız?
değildi.
yok.
Bardağınızı alabilir miyim?
Var.
Allah aşkına ya. Yumurtayla içli köfte aynı mı? Dün yumurta yapmıştınız böyle böyle ufak ufak ya.
Ya içli köfte ben denedim, fazlasıyla denedim, fazlasıyla da izledim, denedim.
O ne ya?
Hepsi böyle oluyor içli köftenin.
Büyük olur.
Yani büyük oluyor, uzun oluyor.
Bu kadar içli köfte olmuyor.
Yani sizin yöresel yemekleriniz, yani Türkiye'nin yemekleri.
Bu daha çok Anadolu'da yapılır. Ben Karadenizliyim. Benim gelinim de ikinci defaydı dün.
Yani daha
Ben
Hatta ben alkışladım onu tutturabildi diyene.
evet.
Böyle sürekli yaptığımız bir yemek değil yavrum bu
bes.
Evet.
yani.
Ben de öyle.
Evet.
Bak ben de öyle.
Hani siz Türksünüz diyorsun ya, ona istinaden sana o sözü söylüyorum.
Yani ben evet, yani ben bu programa katıl.
Ama siz tabii ki ona nazaran daha fazla biliyorsunuz.
Hı.
Yani yapmamıştır ama hani size çok uzak değil.
Yapmadık biz de.
Hani ona daha uzak tabii Azerbaycanlı olduğu için onu söylemeye çalışıyor herhalde.
Evet.
Yoksa herkes de her gün evinde içli köfte yapmıyor zaten.
Evet. Yok zaten biz nasıl söyleyeyim? Kardeş ülkesiyiz.
Evet, evet.
Sizin yemekler bizim
Tabii.
Tabii ki.
memlekette pişiriliyor. Bizim yemekler sizin
Aynen öyle.
Aynen.
memlekette pişiriliyor. Sizin yemeklerinizin fazlası bizim memlekette pişiriliyor.
Kardeşiz biz.
Yani seve seve de yiyoruz.
Evet.
Ama bu içli köfteni yapmamıştım.
Peki Güler Hanım, alamadım cevabımı. Üçüncü gün, üçüncü içli köfte.
bunun içi kuru olmuş. Baharatı her şeyi güzel. Yeşillikleri canlı duruyor.
Evet.
Yalnız dışı çok kızarmış. Bir de biraz daha içinde yağ olsaydı daha güzel olurdu.
Olur, olur ama ben izlediğimde onu kere yağdan yaptım.
Hı hı.
Yani duru yağ çok az kullandım ki kere yanmasın. Yani izlediğimde fazla içine yağ bırakmıyorlar. Neden? O da tüm yağda kızarıyor ya, yağ içi yağ, çölü yağ böyle. Şimdi de söylerdiniz ki
Şimdi ama sen tereyağda kızardın ya, aslında bu normal yağda kızarması lazım.
yok ben baktım içi, içliği,
İçi yani.
He.
İçini diyor, kavurmasını diyor.
içliği. Yani için kavurması var ya.
Tereyağıyla kıymayı kavurdum.
Evet.
Evet.
Yani o
Tadı güzel.
Ha güzel mi tadı?
daha güzel, daha lezzetli.
Baharatları da güzel.
E tamam, sorun yok o zaman.
Yalnız biraz kuru.
Salata nasıl?
Salatanı beğendim. Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bal şeker olsun.
Evet.
Evet Neval Hanım?
Ben de beğendim. Salatasını beğendim. Yalnız biraz pancar var. Bana biraz tadı değişik geldi. Böyle şekerli gibi.
Olur.
Güzel. İçli köften de güzel olmuş. Dedikleri gibi dışı biraz
Afiyet.
Afiyet olsun.
sert olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet dışı biraz sert olmuş.
Evet.
Olur.
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ama güzel, lezzeti güzel,
Evet.
Evet.
dışı biraz sert dedikleri gibi fazla kızarmış.
Afiyet.
Doğru.
Afiyet.
Ayten Hanım da duyalım.
Evet.
Evet.
İçli köftesi güzel.
Afiyet olsun.
Tabii bazı eksiklikleri var içinde. Dediğiniz gibi biraz kalın, evet yağlı, içi yavan gibi geldi ama salata sunumu da güzel.
Evet bir tık daha yağlı olabilirdi. Evet içli köfte kaldırır biraz daha yağ.
Güzel, tuzsuz biraz ama güzel.
Şimdi tabii hem patates hem pancar olduğu gibi çekiyor.
Evet, hepsi.
Evet.
Evet, tuzu çekir.
Potasyumlu
Evet.
Bayağı.
şeyli
Pancar zaten.
Bir de mayonezle yaptığım için fazla
sebzeler.
Evet, içinde de var.
tuz kullanmadım ki şimdi rahatsızlık verir tadı.
Anladım. Ama güzel. Görüntüsü de güzel, tadı da güzel.
Evet. Sunumu da güzel.
Afiyet olsun.
Değişik yani.
Afiyet olsun.
Ay, içli köfteyi dediğim gibi biraz daha yağlı, birazcık daha az kızarmış olsa daha daha güzel olacaktı ama
Ellerinize sağlık.
Hani tabakların ikisini bir yerde alalım.
ben üçüncü günümüz, üçüncü içli köfte en başarılı bu içli köfteyi buldum.
Bunu bırakayım geleyim ben.
Dur bakalım tabii daha Güler Hanım'ın ve Ayten Hanım'ın gelinin de içli köftelerini yiyeceğiz.